Kocakafa.org Uzaktan Eğitim Sistemi Açık Lise Kursları Gazi Hoca. Bugün 26 Ağustos 2020. Bugün özelliğine, bugün üniversite sonuçları 2 yıllık veya 4 yıllık üniversiteye girebilecek yerleştirme sonuçları açıklandı. Bazı arkadaşlar barajı geçemedi, için tercih yapamadı. Bazı arkadaşlar tercih yaptı, yerleşemedi. Bazı arkadaşlar ise 2 yıllık veya 4 yıllık bir üniversiteye kayıt yaptırma hakkı kazandılar. Biz işin açık lise öğrencileriyle ilgili yönünde bir tanıtım, bir yol gösterici video düzenliyoruz. Evet, tekrar söylüyorum. Bugün 26 Ağustos 2020 üniversite sınav sonuçları bugün açıklandı. Umarım isteyen herkes istediği bölüme kayıt yaptırma hakkını kazanmıştır. Ama Türkiye'de bu zor. Üniversite sisteminde okumak her lise öğrencisinin mezun olduktan sonra üniversite gitme isteği vardır ama her 10 öğrenciden bu 3'ü karşılıyor maalesef ülkemizde. Eğer bugün itibariyle açık liseden mezun olduğunuz ise diplomanız olmasa da sorun yok arkadaşlar. Hayırlı olsun. Kaydınızı yaptırabilirsiniz. Kayıt için tekrar söylüyorum. Diplomaya gerek yok. Diploma olmadan kaydınızı yaptırabilirsiniz. Nasıl yaptırılacak? Üniversiteler Eylül başından itibaren kayıt için gerekli şartları açıklayacaklar. Kazandığınız üniversitenin internet sayfasına girerek oradaki belgeleri elektronik ortamda dolduracaksınız ve kaydınız otomatikman yenilenmiş olacak. Yani siz bugün itibariyle açık liseden düz liseyseniz 192, meslek lisesiyseniz 242, 244 kredileri tamamladıysanız sadece kaydı bekleyeceksiniz. Diplomanız gelmedi, hazırlanmadı, hala mezun kaydı düşmedi. Bunları dert etmeyiniz. Üniversiteler sizden kayıt anında diploma istemiyorlar. Açık lise elektronik ortamda zaten diplomanızı üniversiteye gönderiyor. Göndermese de siz açık liseden alıp diplomanızı üniversiteye veriyorsunuz.
Burada asıl önemli olan video için asıl süreç, üniversite sınavına kazandınız ama hala mezun değilsiniz. Eksik kredileriniz var. Bu videonun devamı sizin için çok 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 önemli arkadaşlar. Öncelikle şunu bilmelisiniz. Üniversite kayıtlarında açık lisede okuyan öğrenciler örgün öğretimde okuyan öğrencilere göre farklı bir kayıt protokolü uygulanmakta son 4 yıldır. Nedir bu protokol? Normal lise mezunu adaylar lise diploması ile kayıt yaparken sizlerin 3. dönem sınavları Temmuz'da yapıldığı için önceki yıllar artı ek sınavlar Eylül-Ekim gibi yapıldığı için üniversiteler veya Yükseköğretim Kurumu YÖK lise bitmediği için sizin diplomanız olmadan size kayıt hakkı veriyor. Burası önemli. Diplomanız olmadan 2 yıllık veya 4 yıllık bir üniversiteye kayıt hakkı veriyor. Ha, bunu hangi şartla veriyor? Üniversite diyor ki siz diyor 3. 4. sınıf yani lise son öğrencisiniz. Arkadaş bana diplomanı 31 Aralık 2020 tarihine kadar getir. Ben seni şartlı kayıt kabul ettim. Tek şartım senin 31 Aralık 2020 tarihine kadar diplomanı bana getirmen. Bu tarihe kadar diploman benim elime ulaşırsa üniversite öğretimini devam edersin. Ha, bu tarihe kadar eğer açık liseyle irtibatını kapatmayıp mezun olamazsan kusura bakma, ben senin kaydını 1 Ocak 2021 tarihinden itibaren iptal ederim diyor. Yani eğer şu anda siz açık liseyi mezun olmadıysanız ve 2 yıllık veya 4 yıllık örgün veya uzaktan bir üniversite kazandıysanız 31 Aralık'a kadar hem lise öğrencisi olmanız hem üniversite öğrencisi olmanız hakkınız var. Niye 31 Aralık 2020? Burada ince nokta bu seneyle ilgili. Eğer bu seneyle ilgili şu belli oldu ki mezuniyet kredisi 2021-2022 öğretim yılında 170'e düşecek.
170 olması demek siz bugün şu anda 135 ve üstü krediniz var. 135 veya üstü krediniz var. 140 krediniz var. Ve üniversite sınavına girmiştiniz. Tercih yaptınız. 2 veya 4 yıllık bir üniversiteyi kazandınız. Kaydınızı yaptırın arkadaşlar. Hayırlı olsun. Süreç nasıl olacak anlatacağım. Ama bugünkü şartlarda 135 kredinin altında bir krediniz varsa arkadaşlar kaydınızı yaptırmayın. Çünkü mezun olma durumunuz sıkıntıya girebilir. Eğer ek sınav olursa yine mezun olursunuz. Ama pandemiden dolayı ek sınav olmazsa sıkıntı yaşarsınız. Ben bunu söyleyeyim. Ha burada krediler 170'e düşecek. Eğer ek sınav ki büyük bir olasılıkla olacak, ek sınav olmasa bile 2-3 Haziran 2020 tarihinde Açık Lise'nin 2021 birinci dönem sınav kayıtları sınavları yapılacak. 2-3 Haziran. Burada 170 krediyi tamamladığınızda ki çalışarak, çok çalışarak tamamlamanız lazım. Kayıtla ilgili sıkıntı yaşamazsınız. Ama siz 2-3 Aralık tarihinden sonraki sınavda hala mezuniyet kredisini tamamlayamadınız. O zaman üniversiteye 3 ay misafir olmuş olursunuz. 3 ay sonra üniversite sizi kapının önüne koyar. Arkadaşlar tekrarlayacak olursak, eğer bugün itibariyle üniversite sisteminde açık öğretim bölümleri dahil 2 yıllık veya 4 yıllık bir bölüm kazandıysanız ve okulu bitirdiyseniz diplomaları hiç merak etmeyin. O diplomalar mutlaka üniversitenin, YÖK'ün, ÖSYM'nin eline geçer.
Hayırlı olsun. Eğer siz şu anda kredi olarak 135 ve üstü krediye sahipseniz ve 2 yıllık 4 yıllık bir bölüm kazandıysanız üniversite sizi şartlı alıyor. Şart da ne? Arkadaşım ben ek sınav, aralık sınavı bilmem. 31 Aralık tarihine kadar ben E-Devlet'te senin mezun kaydını göreceğim. Ve bu belgeyi sen bana teslim edeceksin. O konuda merak etmeyin. Açık liseler, bürolar mezun olan öğrencilerin belgelerini erken hazırlıyor. Geçici belgeler veriyor. Ama şartları doldurduğunuzda şart ne? Yapılacak olan ek sınav veya 2-3 Aralık'taki yapılacak birinci dönem sınavı sonucu 170 kredi ile tamamlamak, zorunlu dersin olmaması, ortak dersin olmaması şartıyla mezunsanız arkadaşlar üniversitelisiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Değilseniz üniversiteden atılırsınız. Boşu boşuna heyecana kapılmayın. Hele şehir dışında üniversitelere kaydınızı yaptırıp geçici kaydınızı sıkıntı yaratmayın. Kocakafa.org Açık Lise Uzaktan Eğitim Sistemi Gazi Hoca. Hakkıyla üniversiteyi kazanan her arkadaşa başarılar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz. İyi günler.